Aa, merhaba. Hoş geldin. Evet, evet. <laughs> Evet, benim. Ben bir uyku dedektifiyim. <laughs> Evet, gerçek hayatta da uyku dedektifleri var. Adım Rüya. Çok memnun oldum. Hoş geldin. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Evet, söylediler bana. Bilgim var. Ben de seni bekliyordum. Uykunu kaybetmişsin. Evet. Buradayım, merak etme. Sana yardım edeceğim. Evet, görevim tam olarak bu. Kaybolan uykuları bulmak. Hı hı. Hı hı. Evet, anlıyorum. Tamam, şimdi rahat ol. Rahat ol. Burada güvendesin. Kimse seni rahatsız edemez. Evet, sadece sen ve ben. Başka hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Önce sana birkaç basit soru soracağım. Evet. Bunlar sıradan sorular değil. Her soru zihnini biraz daha rahatlatacak. Evet. Ve her cevabın seni uykuya biraz daha yaklaştıracak. Hazır mısın? Rahatla biraz. Sadece sesime odaklan. Sadece sorularıma odaklan. Birkaç not alacağım o sırada. Aklına gelen ilk cevabı söyle, olur mu? Çok düşünme. Evet. Peki söyle bakalım. En son ne zaman derin ve huzurlu bir uyku uyudun? Belki dün gece, belki geçen hafta, belki de çok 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 daha önce. Bir düşün bakalım. Hı hı. Evet.
Evet. Şimdi hayal et o zaman. Kapat gözlerini. Kapat. Hayal etmeni istiyorum. Şimdi o ana geri dönmeni, o geceyi hatırla. Hatırlayabiliyor musun? O anki huzuru bir düşün. Nasıl bir ortamdaydın? Yatak odan, ışık, sesler, her detayı hatırla. Hı hı. Tamam, bir saniye not alayım o zaman. Söylediklerim çok kıymetli. Evet, evet çok değerli bir bilgi bu. Hı hı. Hı. Evet. Peki uyumadan önce aklına en çok hangi düşünceler geliyor? Bir düşün bakalım. Geçmişi mi düşünüyorsun? Geleceği mi düşünüyorsun? Yapılacak olan, yapman gereken işleri mi düşünüyorsun? Belki de kalbinde taşıdığın duygular olabilir. Hı hı. Evet. Anlıyorum. Hı hı. Evet, zihin bazen çok yorucu olabiliyor. Burada artık hepsi yavaşlıyor. Her şey duruluyor. Evet, doğru söylüyorsun. Çok güzel bir benzetme yaptın. Tıpkı sessiz bir göl gibi. Çok haklısın. Rahatla biraz hadi. Ee, Şimdi biraz daha iç dünyana doğru yolculuk yapacağız. Sana biraz daha özel sorular soracağım. Ama korkma, bunlar seni e, yoracak sorular değil. Aksine seni sadece rahatlatacaklar. E, çok düşünmeni istemiyorum. Aklına gelen ilk cevabı, içinden geçen ilk e, hissi, cümleyi söylemeni istiyorum. Hı hı. Şimdi biraz e, çocukluğundan bahsedelim istiyorum. Çocukken en çok hangi masalla uyurdun? Hatırlıyor musun? O masalın kahramanını bir düşün bakalım. O masalın huzurlu sonunu. Hı hı. Çok güzel. Şimdi o masalı, bu bana söylediğin her şeyi zihninde canlandırmanı istiyorum. Yapabilir misin? O huzuru tekrar hissetmeni istiyorum. Hı. Nasıl hissediyorsun şimdi? Peki. Söyler misin peki bana, sana en çok huzur veren doğa sesi hangisi? Yağmur mu? Dalga sesi mi? Rüzgar mı? Yoksa kuşlar mı? Hangisi? Gözlerini kapat ve şimdi duyar gibi ol bu sesleri. Kapat. Öncelikle yağmur sesini duymanı istiyorum. Şimdi dalga sesi. Evet. Rüzgarı duy şimdi. Ve son olarak kuş sesleri. Kuşları duy, hayal et. Onları duy.
Harikasın. Hangisi peki en sevdiğin aralarından? Şurası değil. Evet. Bakalım. İzin verirsen not almak istiyorum bunları. Hop. Affedersin. Şöyle not alalım. Peki. Son bir sorum daha olacak sana. Bir hayalin var mı? Uyumadan önce böyle aklına gelen güzel bir hayal. Bir yer olabilir belki. Belki bir insan. Belki bir anı. İlk aklına geleni söyle. Hı hı. Çok değerli, evet. Tamam. Teşekkür ederim. Harikasın. Şimdi sana küçük bir test yapacağım. Hazır mısın? Tamam. Ee, o zaman gözlerini kapat. Evet, artık kapatman gerekiyor gözlerini. İkisini de evet. <laughs> Kapat gözlerini. Kapat. Kapat. Şimdi hayal etmeni istiyorum. Yumuşacık, çok rahat bir yataktasın. Uzanıyorsun. Üzerinde yumuşacık en sevdiğin battaniye var. <laughs> Biliyorum, kış ayında olduğumuzu hayal et. Tamam. <laughs> Başının altında en rahat yastık. En sevdiğin en rahat yastık. Evet. Ve dışarıda dünya sessiz. Hiçbir ses yok. Dünya sessiz. Sen rahatsın. Ben senin yanında oturuyorum. Sana sakin bir sesle rehberlik ediyorum. Şimdi derin bir nefes al. Evet, hadi al ve ver. Bir kez daha al Ve ver. Çok güzeldi. Bir kere daha hadi. Al. Nefes al. Ve ver. Çok güzeldi. Her nefeste biraz daha gevşiyorsun. Her nefeste biraz daha derinleşiyorsun. Şimdi sana birkaç soru soracağım. Son, evet. Bunları sadece zihninden cevaplamanı istiyorum ama bu biraz daha farklı olacak. Hazır mısın? Tamam. Evet evet, aklına ilk gelen cevabı direkt zihninden geçirebilirsin. Bana söylemene gerek yok. Uyumak için en sevdiğin saat nedir? Tamam. Peki o saatte uyumak sana nasıl hissettiriyor? Hı hı. O anı hayal et desem edebilir misin? Tamam, bir dene bakalım. Evet, çok güzel. Harikasın. Şimdi sana bazı cümleler tekrar edeceğim. Onları dinlemeni istiyorum. Hissetmeni ve zihnine yerleştirmeni istiyorum. İstersen içinden tekrarlayabilirsin de. Evet. Ben güvendeyim. Ben huzurluyum. Ben uykumu buluyorum. Ben rahatlıyorum.
Zihnine yerleştir şimdi bu bütün cümlelerin zihnine yerleştiğini hisset. İstersen sen de tekrarlayabilirsin. Sen güvendesin. Sen güvendesin. Sen huzurlusun. Sen huzurlusun. Uyku çok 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 yakınında. Uyku çok yakınında. Uyku çok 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 yakınında. Artık tüm sorgular tamamlandı. Tüm bilgiler elimde ve sonuç çok açık. Senin uykun aslında hiç kaybolmamış. O hep yanındaydı. Sadece seni bekliyordu. Senin hazır olmanı, senin onu karşılamanı bekliyordu. Şimdi artık gözlerini kapat. Evet. Derin bir nefes al ve bırak kendini. Al bir nefes ve ver. Ben buradayım. Buradayım. Yanındayım. Buradayım. Seni izliyorum. Seni koruyorum. Artık uyuyabilirsin. Artık huzurla, güvenle uyuyabilirsin. Tatlı rüyalar, tatlı rüyalar, tatlı rüyalar. Çok yakında yeniden görüşmek dileğiyle. İyi geceler.